Her şeyden önce ya başta taraftar olmak üzere oyuncu arkadaşlarımız da dahil, yani maçı kazanmak için her şeyi yaptılar. Gerçekten mükemmel şekilde mücadele ettiler, oynadılar. Taraftarlarımız da sonuna kadar bizi desteklediler. İşte böyle olmamız gerekiyor. Biraz daha taraftarımızla beraber olmamız gerekiyor maçlarımızla destek olarak arkadaşlar. Bunları yaparsak biz istediğimiz yere gelebiliriz yani. Çünkü işimiz kolay değil, gerçekten kolay değil. Ee, zor bir zamandayız. Onun için her şeyimize dikkat edeceğiz. Şimdi oynayacağımız Hatayspor maçı öyle herkesin beklediği gibi kolay bir maç değil. Ee, zor bir maç. İyi bir takım, iyi oyunculardan kurulu bir takım. Bizim de çalıştığımız, sezon başı çalıştığımız takım gerçekten. Onun için orada çok dikkatli olmalıyız. Orada bizim mutlaka üç puandan başka bir şey düşünmememiz gerekiyor. Bizim mutlaka bir seri yapmamız gerekiyor ki bu şeyden çıkmamız, kaostan çıkmamız için. Ben inanıyorum, oyuncularıma da inanıyorum. Tek sıkıntımız e, maçta da gördüğünüz gibi arkadaşlar, ondan öncesi de dahil en az yedi sekiz tane sakatımızın olması yani. Şu anda tek stoperimiz var. İşte ona göre de takımımızı yapmaya çalışıyor. O, o da bizim için bir şanssızlık, bir e, dezavantaj ama onu biz e, mazeret kabul etmiyoruz. Çünkü o bir sakatlık her zaman olabilir, her şey olabilir. Eksik de olabiliriz. Ama ne olursa olsun her şeyimizi verip oradan da puan ve puanlarla dönmek istiyoruz. Tek düşüncemiz o yani.
Hocam, Rey Manaj ve Smith'in durumu.
Onlar tabii ki yarın öbür gün çıkacaklar antrenmanlara. Büyük ihtimalle de ikisi de oynayabilirler görev verirsek. Bir şeyleri yok gibi şu anda yani.
Başka sorumuz var mı?